Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta şey oynuyoruz. Mesela üf, ne anlatıyorum ben ya. Şu oynuyoruz. Gladyatör oldu. Gladyatör olup turnuva <laughs> dilim dönüyor ya. Katılacağız. Turnuvalara katılacağız ve birinci olmaya çalışacağız. Benim karakterim niye siyah ya? Ten rengiydi. Ten rengiydi benim karakterim. Neyse, bu bölümlük böyle olsun. Şu an kişiler seçiliyor. Oyunda kaç kişi var? Az kişi var ya. Doruk dur bir. Bu kırmızı alanın içinde duralım. Dışına çıkarsak ışınlanmayız. Evet, şu an gidiyoruz. Heh, geldik. Ben orijinalliğimi yapıyorum. Türk yazıyorum chat'e. Oyunda belki Türk vardır. Zaten bu oyuna çoğu Türk kişi giriyor. En üste çıkacağım. 16, 15 saniye var. Hadi ya. Şu saniye bir dolsun da ışınlanalım artık. Nasıl çıktın oraya? Nasıl çıktın? Ben çıkmaya çalıştım az önce, çıkamadım. Aa, oradan çıkmış. Şu an konuşuyor, ne dediğini anlamıyorum. O adam niye ters dönmüş? Abicim bu sizi totosuyla izliyor. Siz totosuyla konuşuyor bu ya. Şu tırmanmayı seçelim. Tırmanmayı. Ben hiç yapamam da. Zaten gerçek hayatta da tırmanmayı pek beceremem. Ay o tırmanmayı seçmediler. Ben bunu biliyorum. Siz görürsünüz zaten oyunu ben oynarken. Türk yazdım. Herkes yabancı çıktı ya.
Başlıyoruz. Ben yeşilim. Her yeri yeşil yapacak. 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 Hop. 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 Anam. Ya niye düştüm ya? Anam. Ay ben buralara çıkmayayım en iyisi. Şop. Hop. Hop. Atlayacağım. Atlayacağım. Atladım. Ah, atlayamadım. Anam. Kaybettik. Aferin. Maferin. Şuradan zıpla. Anam. Koş. Ya koş. Oyun mu dondu? Koş. Koş. Hayır. Kaybediyoruz. Lütfen kaybet. Kaybetme. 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 Ya. Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Şaka yapıyorum. İnşallah kazanırız. Ya. Heh. Ya. Ya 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 ya. Her yeri kırmızı yapmışlar. Durduk. The end. The end end. The end. Son. İki kişi elenmiş. Arkadaşlar son anda yırttık. İkinciyiz bakın. İki kişi oyundan çıktığı için elenmiş. Biz ikimiz kaldık. Bu adamla ikimiz kaldık sadece. Bu video kısa oldu. Keşke oyuncu çok olsaydı da. Yok artık 5 dakika mı? Bu video çekeli 5 dakika olmuş, çok az. Nereyi seçtik? Ben konuşuyordum o sırada. Aa bu ne? Ben bunu bilmiyorum ki. Ben sallanıyorum şu an.
Ne yapıyorsun? Ne konuşuyorsun anlamıyorum ki de. 20 saniye vermiş bir de. 20 dakika. Bir diyorum. Sallıyorum ya vallahi. Bir. 3 diyorum. Herhalde en yukarı çıkaran kazan. Hadi. Yine 3 diyorum. En yukarı çıkaran kazanıyor herhalde. 2 diyorum. Ne? Kaybettik mi? Kaybettik değil mi? Ya kaybettik ya. Adam kazandı. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadarlıktı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kazanamadık. Keşke kazansaydık ya. Bay bay. Tut. Tut.